Burçağım, Burçağım, iyi ki doğdun kardeşim. En değerli kuzenim, iyi ki doğdun Burçağım. Bu Burçağım lafını niye ben çok severim biliyor musun? Ya şöyle söyleyeyim, bugün yolda yürüyordum, içimden söyledim Burçağım diye. Hatta seni sabahtan aradım Burçak'cığım. Sezuş, yani Bando Sezai eniştem, muhteşem yaratıcı insan, sana Burçağım derdi. Bana da Ömer'im dediği olurdu. Ya ilk başta gerçekten Sezai abinin Burçağım deyişi aklıma geldi. Dolayısıyla ben şimdi Burçağım derken onu da yaşatıyorum. Yani onun da varlığı beni hissediyordur, bundan eminim. Kızının doğum günü. Bunu hissettiğinden eminim ki bu böyle. Sen de bunu böyle bir Burçağım. Ya iyi ki doğdun be. Vay öğretmenlerin en güzeli ya. Öğretmenlerin en genci, en arkadaş canlısı, en faydalısı. Gerçekten yani senden duyduğum kadarıyla bir de işte sosyal platformlarda öğrencilerin sana gösterdiği ilgilerden dolayı ben de farkındayım gayet iyi bir öğretmen olduğunun. Nenemiz Zehra Duransoy'dan nasıl el ve ilham almış olduğun. Hepsi bunların belli oluyor. Burçağım iyi ki doğdun. Kızın Lal'in, eşin, kanatın, yanaklarından öperim. Vay be, gel de şimdi anma değil mi? Beni bilirsin. Bugün telefonda da söylediğim gibi ben kendi yani çekirdek ailemdeki bile insanların yaş günlerinin tarihlerini kafasında doğru dürüst bir yere oturtamamış bir adamım. Yani komik ama hala annemin babamın doğum günleri yaklaştığında unutmayayım diye bana işte enişte olsun veya başkası olsun hatırlatıyor. Biliyorlar tabii ya. Gerçekten ya, ama bak yirmi bir Temmuz'u hiç unutmuyorum. Gerçekten. E kızımınkini de unutmuyorum canım yani. O da otuz Ağustos yani. Bir de gün kolay gün. Vay Burçağım be. Bu videoyu izleyenler, size de söylüyorum. Ben bu baş edilemez, güzel, hafif nazlı ve çok yaratıcı, çok beyni kuvvetli insanla ne yıllar geçirdim. Birbirimize gider gelirdik. Daha çok onların evi çok eğlenceli ve yaratıcı olduğundan ben onlarda kalırdım. Giderdim, iki gün kalırdım. Gerçekten yani ben bu anlamda çok şanslı bir insanım. Böyle güzel anlar yaşamışım onunla, onun ailesiyle. Çok büyük keyifler yaşadım ben onlarla. Tabii biz Burçak'la birbirimizi kıskanıp kavgalar da ederdik. Onun kafasına sabo atmıştım. Şimdi doktorların giydiği altı tahta mı artık plastik yapıyorlar. O saboyu kızıp böyle odada karşıdan ona böyle atmıştım, nişanlamıştım. Burasına filan gelmişti. Kulağı kızarmıştı sanırım.
Küçük kızken odası oyuncak bolluğundan, bereketinden genelde dağınık oluyordu. Hatırlıyorum. Yerde bir köşe vardı, böyle bir bahçe gibi, bahçe mi deniyor, böyle çevrilmiş. Onun içi yığınla oyuncak doluydu. Bak o günleri hatırlıyorum. Herhalde o zamanlar ilkokuldaydık Burçak'ımla. Hay Allah, Aksoy'du orası ya. Aksoy'da oturduğunu hatırlıyorum onların. Sonra Bostanlı'da Göksu Apartmanı'nda sekizinci katta oturdular. İşte orası, o kat benim için çok önemli. Hala oraya onlara ziyarete gitmeye çalıştığım, yürüye yürüye Bostanlı'da ama eski halinde yürüyorum. Öyle rüyalarım oluyor. Hala oluyor ya, düşün, o kadar derinden etkilenmişim ki dostlar. Böyle çok arkadaşları vardı. Bütün binada gençler olarak, yani biz tabii teenage bile değilken ve sonra teenager olduğumuzda filan tabii ergenken toplanıyorlardı falan. Ben çekiniyordum çünkü bunlar çok sosyaldi kardeşim. Burçak da sosyaldi. Sezai abi ona keza bana feza size uzay. Çok enteresan bir insandı. Kendi halindeydi. Yani herkes kendine kadar yani. Ona göre. Çok iyiydi. Şimdi işte Burçak, Kanat, Lal bunlar üçü bir arada, üçü bir arada. İkisi bir arada da olur ama o şekersiz oluyor. Burçaklar işte şimdi ayrı bir yerde İzmir'de oturuyorlar. Ben İzmir'de ayrı bir yerdeyim. İnşallah onunla şöyle yüz yüze tekrar artık buluşacağız. Çünkü pandemi mandemi oldu. Korona morona oramızı buramızı her yerimizi kilitledi kardeşim. Ben de değişik bir dönem geçirdim. Kendime geldim, nötrlendim falan. Artık görüşmelere hazırım. Burçağım, iyi ki doğdun canım benim. İyi ki doğdun. Çok selamlar ailene.